Sesli Köşeler'de Semih Ardıç'ın kaleme almış olduğu TR724'te yer alan Atilla sağ salim döndü, Erdoğan nefes aldı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Reza Zarrab itirafçı oldu, artık Amerika'da gününü gün ediyor. Halk Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı Mehmet Hakan Atilla da 32 aylık hapis cezasının akabinde tahliye oldu. 24 Temmuz'da İstanbul Yeni Havalimanı'na indi. Atilla'yı havalimanında Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak karşıladı. Atilla'yı uğurlamak için Türkiye'nin Amerika Büyükelçisi Serdar Kılıç, başşehir Washington'dan kalkıp New York'a kadar gelmiş. Kılıç, JFK Havalimanı terminal binasının önünde hatıra fotoğrafı çektirmekle iktifa etmedi. Uçağa giriş yapılan körüğün önüne kadar Atilla'ya eşlik etti. Sarılarak vedalaştı iki isim. Büyükelçinin uğurladığı bir ismi İstanbul'da kim karşılar? Elbette bakan karşılar. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Halk Bankası Genel Müdürü Osman Aslan'la Halkbank Genel Müdür Danışmanı Levent Nihat Güleç, Atilla'yı Apron'da VIP minibüsün kapısında karşıladı. Kimin paralarıyla bahsine girmiyor bile. Bakan Albayrak da Serdar Kılıç gibi Atilla'ya sarıldı. Türkiye'ye hoş geldin dedi. Akabinde memleketin nice yiğit evlatlar yetiştirdiğinden bahsetti. Hüsnü misal olarak da Hakan Atilla'yı gösterdi. Albayrak'ın Hakan kardeşimiz sağ salim ülkemize döndü sözlerinden anlaşılıyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi için can sıkıcı bir dosya hafif hasarla atlatılmış oldu. Atilla muharebeden dönmediğine göre AKP lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Albayrak niye sağ salim ifadesini kullansın ki? Derin bir nefes almış olmalılar. Dile kolay 17-25 Aralık 2013 yolsuzluk soruşturmalarında ortaya saçılan rüşvet paralarının okyanus ötesinde davaya dönüşmesi Erdoğan'ın en son arzu edeceği bir ihtimaldi. 2016 yılının Mart ayında Reza Zarrab, ondan tam bir sene sonra 27 Mart 2017'de Hakan Atilla'nın New York JFK Havalimanı'nda gözaltına alınması hiç hesapta yoktu. O gün ayağının altındaki halının kaydığını hisseden Erdoğan'ın imdadına 2016 Kasım ayında ABD Başkanı olarak seçilen Donald Trump yetişti. Trump, Barack Obama'dan koltuğu devralmayı bile beklemeden Zarrab davasına bakan ve her iki ismi tevkif ettiren savcı Preet Bharara ile çalışmak istemediğini alenen beyan etti. Bharara mecburen istifa etti, Zarrab itirafçı olarak gün yüzü gördü. Geriye tutuklu tek sanık Atilla kaldı. Jüri Atilla'yı hakkındaki 6 suçlamanın 5'inden suçlu bulsa da mahkeme Atilla hakkında avukatlarını bile şaşırtacak kadar az cezaya hükmetmişti.
Sadece İran müeyyidelerini ihlal etmek suçundan bile 10 seneden fazla ceza alabileceği belirtiliyordu. Amerika'da New York Times, CNN gibi medya kuruluşlarında günlerce haber olan, her safhası takip edilen bir davadan çıkan 32 ay hapis cezası herkes için sürprizdi. Trump'la Erdoğan arasındaki pazarlığın, Trump'ın damadının Türkiye'de takip ettiği gayrimenkul projelerinin verilen kararda ne kadar tesiri olduğu şimdilik meçhul. Benzer tablo Rusya'dan teslim alınan S-400 hava savunma sistemi için de geçerli. Senato ve Kongre S-400 sebebiyle kanunun emrettiği gibi müeyyide diyor. Trump tek başına hayır cephesinde. Amerika'da hukukun üstünlüğünün bu davada da geçerli kaldığına olan inancımı kaybetmek istemiyorum. Mamafih, Zarrab davasından şahsen çıkardığım bir ders var. O da şu: siyaset dünyanın her tarafında kirli. Türkiye gibi yarı demokratik devletlerde kirlilik daha kesif ve yaygın o kadar. Aynı şekilde siyasetçiler koltukta kalmak için her nevi değerin üstünü pekala çizebilir. Zarrab davası siyasetçilerin şeffaflık ve suç teşkil eden eylemler gibi bahislerde tehlike ya da fırsat anında feda etme kertesine zannedilenden daha çabuk geldiğini gösteren ibretlik bir davadır. Türkiye'de o dava zorbalıkla hasır altına itildi. Polisler, savcı ve hakimler hapse atıldı. Hırsızlarsa iktidar tarafından kahraman gibi takdim ediliyor. 17-25 Aralık'ın üzerine gittiği suçların hesabı Amerika'da da sorulmadı. Okyanus ötesinden suç ve suçluların kanundan yakasını kurtarması daha munis ve diplomatik metotlarla temin edildi. Neticede çok da fark yok. Hukuku yumruklayan elin taktığı eldivenin kadife yahut deriden olmasını münakaşa etmek adaletin tecellisini sağlamayacak. Demek ki Amerika'da kendisine rağmen İran'la yapılan milyarlarca dolar tutarındaki hayali ticaretten, aklanan kara paralardan rahatsız değilmiş. Siyasetle ahlakı birbirinden ayrı tutanların ikisinden de bir haber olduğunu geçen gün hastalıklı siyaset başlıklı makalede ifade etmiştim. Hakan Atilla'nın şampiyon gibi uğurlanıp yine bir kahraman gibi karşılanması bu kanaatimi pekiştirdi. Oldu olacak, Amerika'da 32 ay hapis yatan Hakan Atilla, askeri bando yahut mehter takımı eşliğinde karşılansaydı da analar ne evlatlar yetiştirmiş, bütün cihan görseydi. İtibardan hiç tasarruf edilir mi? Hazır Merkez Bankası'nın 46 milyar liralık kefen parası da hazinenin hesaplarına geçmişken, Atilla'nın temsil ettiği yolsuzluk iktidarının şanına yakışır bir merasim tertip edilmeliydi.
Damat Berat buradan da zayıf not aldı. Kayınpederi muhtemel kabine değişikliğinde bu kırık notu esas almazsa koltukta kalır. Aksi halde hatıralarını yazmaya başlasa iyi olur. İzahı olmayan mevzunun mizahı olurmuş. Kendime tavsiye: teneffüs ettiğimiz havayı kirleten, nerede olursa olsun iki yüzlü siyasetçilerden temiz siyaset bekleme, diyor Semih Ardıç Tr724'teki köşesinde.